Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nadir Erkan. Videoma hoş geldiniz. Bugün size bir akşam rutini çekmeye çalışacağım. Aslında bu akşam yapılan bir rutin <laughs> değil. Ama ben e, videosuz bırakmak istemediğim için kanalımı e, bugün bütün gün dinlendim. Biliyorsunuz ki şöyle bir, bir buçuk haftadır bir iyileşme sürecim var. E, sürekli şey yaptığım için, nasıl söyleyeyim, çalıştığım için, e, yani hani evin içinde çocukla falan ilgilendiğim için olarak dinlenemiyorum. Dinlenemediğim için de vücudum çok e, hani dinlenip iyileşmesi gereken bir süreç ya. Maalesef o da şu an benim için pek mümkün değil. Çünkü Timur'u hani bırakacak bir kimsem de yok. Mecbur sürekli ayakta kalmaya çalıştıkça artık vücudum biraz daha halsizleştiğini fark ettim ve bugün hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece yemek yedim ve lavaboya gittim. Başka hiç uğraştığım bir şey yoktu. Ay artık saat bayağı bir geç oldu. Ee, Rıfat işten geldi ve maça gitti. bir iki saat içinde dönecek. Ben de şöyle yapayım dedim. Hem Nevresim takımı değiştireceğim. Dedim ki makineye çamaşır atayım. Bunları gündüz yapacaktım ama gerçekten çok halsizdim. Dedim ki zaten ben bunları şimdi yapacağım. O zaman yaparken dedim sizleri de benimle beraber götüreyim. Hem işlerimizi halledelim hem de yarına yapacağım işler fazla <laughs> kalmasın diye düşünerekten kameranın karşısına geçtim. Saat geç olsa da e, görevlerimi yerine <laughs> getirirsem benim için harika olur. Aslında bugün çok çok dinlenebilirdim. Çok yapacağımız bir şey de yok. Makinem işte boşaltılacak. Bir renklileri atacağım çamaşır makinesine. Fırçalarım var artık. Kesinlikle bunların yıkanması gerekiyor. Şart. Bunları yıkayacağız beraber. Daha sonra nevresim takımımı değiştireceğim. Hepsi bu kadar. Aslında bitti. Ee, şimdi gelin hep beraber gidelim. Önce şu fırçalarımızı bir yıkamaya başlayalım. Çünkü diğerleri çok daha kolay ama bu biraz uzun sürecek gibi. Efendim anneciğim, bunlar olmaz bebeğim. Ama sana şunu verebilirim. Bu kapalı ya. Al. Şöyle alabilirsin. Heh. Neyse. Tamam o zaman. Ya da şöyle yapalım. Ben şimdi odadan çıkmadan hemen şu nevresimleri bir değiştireyim. Şunları bir sökeyim. Ondan sonra bu odadan çıkarım. Gider hemen şeyleri yıkarım. E, fırçalarımı yıkarım. Çok fazla makyaj yapmasam da arkadaşlar bu bir gerçek ki e, makyajla bıraktığımız fırçaları kullandığımızda uzun bir süre e, bakteri ürettiği için yüzünüzde sivilcelenme yapabiliyor. Akne, e, böyle iltihaplı sivilceler olabiliyor. O yüzden temizliğine dikkat etmeniz gerekiyor. Benimkiler artık gerçekten leş kıvamına geldi. Çünkü sıra onlara gelmediği için. O yüzden dedim ki Gönül, madem yapacak bir işin yok, o zaman en azından fırça yıkamayla ilgili hem bir video çekersin hem de onları yıkamış olursun diye düşündüm. Şurada bir tane bir sivilcem çıkmış. Mini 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 mini, nasıl da can yakıyor bilsiniz. O zaman kızlar hadi ben sizi ileriye doğru sarayım. Nevresime de karar vereyim. Şurayı bir değiştirelim, bir güzelleştirelim. Hadi bakalım.
Evet, takımımı serdim. Bu benim e, çeyizimden bir takımdı. Bayağı da sevdiğim bir takım ama çok fazla kullanmıyorum bunu. Gördüğünüz gibi e, güpürlü olduğu için biraz işte ütülenmek istiyor. İşte ekstra bir yatak örtüsü var. Ben hani yatak örtüsü sermiyorum. Özellikle hani Timur burada beş yüz kere yattığı için bana zahmetli oluyor. Ama istedim ki hani bir çıkartayım, kullanayım. Yani güzel duruyor. Hem nevresimi değiştirmiş oldum. Hem de onu çıkartıp havalandırıp kullanma imkanı oluyorum. İnanır mısınız hala yumuşatıcı kokuyor uzun zamandır sermeme rağmen. Ee, şimdi gideyim elimdeki kirlileri atayım. Sonra gidelim hadi makineye çamaşırları atalım, renkleri. Ee, bunları daha sonra tek başına atıyorum, nevresimleri fazla makineye dolduruyorlar çünkü. Bu arada bilerek ışık açmadım. Şimdi akşam güneşi vururken şöyle bir çekmek istedim. En sevdiğim zamanlardan biri e, odaların batı tarafına baktığı için akşamları çok güzel güneş alıyor. O yüzden bayağı seviyorum bu güneş ışığının tam batışını. Şimdi ben hazırım. Gidelim makineye çamaşırlarımızı atalım. O yıkansın çok geç olmadan ki onları gece asabileyim. Oh, ondan sonra fırçaları yıkamaya geçelim. Evet, şimdi renkleri de atayım. Timur'un da renklileri var. Bizim de renklerimiz var. Ama renklerim hep tişört falan. O yüzden Timur'unkiyle bizimkini rahatlıkla atabilirim. Çünkü Timur'un da bayağı bir renklileri olmuş. Evet, hadi. Hı hı. Dur anneciğim. Hadi. Hadi aşkım. Çoraplarımızı da atalım. Timur'un çamaşırlarının hepsini attım. Şimdi bizimkileri atıyorum. Yarın da tekrar bir makine çalıştırmam lazım. Ama onu da iç çamaşırlarını atacağım. Şimdi Timur'un kıyafetleri falan var. O yüzden onları atmam mümkün değil. Özellikle dikkat ediyorum ona. Yani sonuçta bebek, ne olur ne olmaz. Derecesine bakıyorum. Timur! Timur!
Gelmeyecek herhalde. Ben çalıştırayım. Tamamdır. Makinemi de çalıştırdım. Ee, bu bittikten sonra nevresim takımlarını hemen atarım. Eğer saat çok geç olmazsa, olmazsa yarın sabah atarım. Hiç problem değil. Şimdi gidelim. Beraber ben bir fırça, beraber gidelim. Ben bir fırçalarımı alıp geleyim. Şurada fırçalarımı yıkayalım. Şuraya sereyim onları bir güzel. Bu da aradan çıkmış olsun. O zaman şimdi ben bunları bırakmaya, yerine koymaya gidiyorum. Daha sonra fırçalarımı alıp geliyorum. Evet kızlar. Şimdi banyoya geldim. Gördüğünüz gibi makyaj fırçalarımı hemen koydum. Şöyle bir tane bebek şampuanım var Cansız Baby'nin. Bunu ben Timur'a almıştım Samsun'dayken, şöyle küçük boy. Fakat Timur bundan hiç mutlu olmadı. Birkaç kere yıkadım ve çok bağırarak ağladı. Sanıyorum gözleri yakmaz diyor ama herhalde tadından mı hoşlanmadı artık bilmiyorum. Dalin'den başka bir şey kullanamıyorum. Hal böyle olunca ben de bunu ziyan etmemek adına fırçalarımı yıkarken bunu kullanıyorum. Burada e, normalde bu bir yüz temizleme e, silikon yapıda bir fırça arkadaşlar. Tabii ben de şimdi titreş, bunun titreşimlisi olduğu için bunu da şöyle parmağıma takıyorum ve fırçalarımı bununla temizliyorum. Titreşimli olmadan önce bununla da yüzümü yıkıyordum. Zaten şöyle yapışabilen güzel bir aparat. Watsons'larda bulabilirsiniz. Ne kadar aldım bilmiyorum. İnanın çok uzun zaman oldu bunu alalı. Ama yani on lira edeceğini bile düşünmüyorum. Şimdi burada yüz fırçalarım var. Burada göz fırçalarım var. Bunları hemen güzelce yıkayayım. Kirini falan akıtayım. Tertemiz sereyim. Oh, benim de en azından aklımdan şu bölüm çıksın. Şimdi başlıyorum. Bunları ılık fır-, e, suyla yıkıyorum. Haberiniz olsun. Lütfen sıcak suyla yıkayıp ürünün buraya fırçaya yapışmasını sağlamayın. Ilık su önemli.
Ben hepsini yıkamaya bitirdim. Bir kağıt havlu serdim şöyle. Burada göz fırçalarım, burada yüz fırçalarım. Artık buradan şey çıkmıyor yani. Bunlar eskidiği için kir değil yani bunlar, haberiniz olsun. Şöyle bir güzel kurutacağım. Bunlar yarın öğlene doğru bir güzel kurumuş olur. Bu arada makinemizin bitmesine bir buçuk saat falan kalmış, biraz fazla. Şimdi buradan çıkıyorum. Şöyle ışığımı da alayım. Burayı da güzelce topladım. Temizledim. Bayağı böyle bir şey olmuştu. Fondöten falan olmuştu ama şimdi pırıl pırıl. Şimdi mutfağa gidelim. Sonra geldim. Şu an salon toplama gibi bir niyetim yok. Çünkü Timur hali hazırda uyumadı. Ve oyuncakları ister istemez çıkartacak. Orada zaten oyuncaklar var ve yastıklar düzeltecek. Ben o yastıkları şu anda düzeltsem değişen hiçbir şey olmayacak. Timur onları indirecek, düşürecek. O yüzden hiç o topa girmiyorum. Peki şu an ne yapacağız? Ee, hocam sağ olsun. Eşimin beraber şu an kovid on dokuz için çalıştığım, e, çok e, sevdiğimiz, saydığımız bir hocamız var. E, Yüksel Hoca. Onun da bir bahçesi var. Sürekli bize oradan bir şey gönderiyor. Sağ olsun. Bugün gene tekrar bir sürü biber ki geçen bana dedi ki kızım topla. Dedim ki yani hocam ben bunları toplamayayım, ziyan <laughs> olur. Çünkü de biz bu kadar biber tüketmiyoruz. Ama o gene ne yapmış? Patlıcanlı domatesli bol bol biber göndermiş. Allah razı olsun. Bayağı var ya kız, kızlar bildiğiniz bahçe kokuyor. Şimdi ben bunları tek tek bir güzel doğrar. Hepsini buzluğa atarım ama buzlukta artık yer yok. E nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki üç tane tabak, üç tane de bardak var. Şimdi ben onları toplayacağım. Makinem temiz. Makinem bitti. Bulaşıklar, onları yerleştireceğim. Bugün dediğim gibi hiçbir şey yapmamıştım. Bulaşıklardan sonra da zaten işim bitmiş olacak. Bugün şöyle rutin bir ev toplama günüydü. Dün zaten evi dip köşe süpürüp süpürdüm. Sildim diyecektim az daha. Süpürdüğüm için de bugün ekstra bir süpürmeye gerek yok. Çünkü evde yaşamsal hiçbir faaliyet <laughs> göstermedik bugün. Ee, dediğim gibi şu balkonu halletmeyi çok istiyorum. Balkonun halledilmesi gerek gerçekten. Çok sık içeri gir çık yaptığımız için evde daha çok pislik oluyor. Şimdi ben şu bulaşık makinesini boşaltayım. Şunları iki dakika koyayım, yerleştireyim. Bu da aradan çıksın. Uf, başka, başka da bir şey yok. İyi o zaman. Hadi bulaşık toplayalım.
Evet kızlar, mutfağım bitti. Makinemi boşalttım. Bir güzel kirleri doldurdum. Hatta şu bardakları da makineye attım. Çünkü biliyorsunuz bunlar benim duvarda asılı olan e, çok sevgili dostlarım Merve ile Samet'in bana hediyesiydi. Kullanmaya kıyamıyordum. Böyle süs görselde dursun istiyordum. <laughs> Kırılmasın, bir şey olmasın diye. Bu çiçekleri Rıfat bana yayladan toplamıştı ama bunlar da artık kurudu. Bunları da dökmek lazım. Ee, ben de biliyorsunuz bu fincanlarımı, Arcopal fincanlarım. Bunları her zaman kullanmıyorum. Ama şimdi dedim ki biraz değişiklik olsun. O yüzden bunları astım. Onları da makineye koydum. Şimdi bu çiçeklerimi maalesef suyunu falan değiştirip çiçeklerimi artık atmam lazım. Çok seviyorum gerçek çiçek ama işte böyle kuruyunca çok üzülüyorum. Ne yapayım? Onları attım. Şimdi hemen şunu bir akıtayım. Bunun zaten içinin şeyi vardı. Ama oraya şimdi başka bir çiçek getireceğim. Biliyorsunuz bende lavantalı bir çiçek var. Onu alalım şimdi beraber.
Gerçekten.
Şöyle bir süs çiçeğim var. Ben bunu Karaca'dan almıştım Samsun'da. Şöyle. Bu da lavantalı mumum. Burada da gerçek lavanta var biliyorsunuz, koymuştuk. Buraya aslında ceviz koyup böyle bir görsel de değiştirebilirim. Bilmiyorum. Şimdilik burası da böyle oldu. Ocağımı silmem gerekiyor arkadaşlar ama Domestos kokulu bir şey aldım. Yağ çözücü.
Timur'a da kokmasın diye Timur uyuduktan sonra ancak onu değiş, e, yıkayabilirim. Problem değil.
E, Rıfat'a da şöyle bir çıtlattım sanki balkonu yıkar mısın gibi. Hani balkonu yıkamak lazım gibi. O da mesaj aldı, bilmiyorum. Maçtan geldiği için yorgun bir şey de demek istemiyorum. Çünkü hiç dinlenmeden işten gelir gelmez maça gitti. Yıkarsa güzel olur, artık yıkamazsa başka bir bahara. Yarın büyük ihtimalle Kübra gelecek e, Vakfıkebir'e. Çünkü şöyle biliyorsunuz Leyla'nın mevlidi var ve Kübra da e, bir arka plan yaptırdı burada. E, kiralayacak daha doğrusu. O arka planda daha önce Kübra hani burada yaşadığı için e, nakış el kurslarına giderdi. Orada hocasının burada organizasyon yeri var. Ondan alacak. O yüzden de o onları almak için buraya gelmek zorunda. Rıfat da maalesef mevlüt için izin alamadı. Zaten bayanlar arasında olacak. Ama hani birkaç kişi daha vardı arkadaşlarımızın gidebileceği. Rıfat bizi götürür diye düşündük. Ama maalesef ki o şekilde olmuyor. O yüzden onlar yarın buraya geldiği zaman büyük bir ihtimalle Sezer iş çıkışında akşam gelirler. Biz de onlarla beraber onların evine gideceğiz. Gece orada kalacağım. Sabah mevlüt olacak.
İşte o hazırlıklara yardım ederim falan filan. Ondan sonra Mevlüt'ten sonra da akşam onlar süsleri bırakmaya döndüklerinde ben de onlarla beraber eve döneceğim. Ancak bu şekilde yapabiliyoruz. Mevlüt'e gitmeden de olmaz zaten, mümkün değil kesinlikle. Yani yarınki planım bu. Ee, bir akşam, yani yarın sabah herhangi bir işim yok. O yüzden vloglayacak bir e, rutinim olmayacak yarın ama Kübralara gittiğimizde Mevlüt'ü kesinlikle çekeceğim. Hazırlık aşamalarını nasıl oldu, neler yaptığımızı dolu dolu bir vlog olacak ve keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Zaten Allah nasip ederse de ben de e, birkaç hafta sonra Mevlüt yapmak istiyorum. Niyetliyim. Niyetim o. E, şimdi Kevser tatile çıkacak. Peşine Kübralar tatile çıkacak. Onlar tatilden döndükten sonra e, yapmak istiyorum. Çünkü onlarsız Mevlüt, şurada bir şey var. Onlarsız Mevlüt yapmak istemiyorum diyorum ve şimdilik kapatıyorum. Timur uyuduktan sonra salonda toplarım. Hemen bir kahve yapayım kendime. Aşırı kahve içmek istiyor canım var ya, bildiğiniz gibi değil. Bakayım suyum var mı? Su da var. Güzel bir keyfi keyfi yapalım. Şuranın arkasına bir şey yapmam lazım. Çok boş kaldı. Hasırımı koyuyordum ya, o zaman güzeldi. Şimdi hasırı masanın üstüne kullanıyorum. Rıfat da çok beğeniyor onu orada kullandığım için. Neyse. Bir ay kettle sesi gelecek size şimdi. Geliyordur. Ay. Kayfe, kayfe, kayfe. Kayfe, kayfe, kayfe. Ben de size şimdi normalde e, hem vlog çekiyorum hem vlogumu açma saatim geldi. Şimdi ben de sizlere vlogumu açayım. Siz benim <laughs> yeni yüklemiş olduğumu izleyin. Ben de bu arada başka işler yaparım. Timur'u uyutayım. Ondan sonra uyuttuktan sonra beraber bir salonu toplarız. Ondan sonra Rıfat eğer yıkarsa balkonu yıkarken size oraları çekerim. Başka da bir şey yok. Bugüncük bu kadar. Bugüncük bu kadar gibi gözüküyor. Bilemem vlogun ilerisinde neler olabilir. Bir kova boyama sıkıştırabilirim. Hala boyayamadık şunu. <laughs> Boyamadık. Hani belki balkon yıkamayız da hani yarın ben Kübralara gideceğim ya akşama, belki balkon yıkamayız ama boya yaparız. Neyse bekleyin bakalım, sürpriz olsun sonlara doğru. Hani hemen kapatmayın yani, anladınız mı? Hmm. <laughs> Diyeceksin ki hayırdır, kapattığında gayet paspas falan da şimdi ne oldu? Ee, bir komşumuza davetliyiz. Eşimin iş arkadaşının eşi, o da buraya yeni gelmiş. Bizi çaya davet ettiler. Hemen karşı blokta oturuyorlar. Onlara gideceğiz. Ben de şöyle bir göstereyim size. Hafif bir makyaj yaptım. Rimel sürdüm.
Ondan sonra takılarımı taktım. Saçımı sadece taradım ve şöyle topladım. O kadar. Ee, hemen istiyorum ki size şey göstereyim. Ee, kargo gelmiş sabah. Trendyol'da birkaç tane kargom var biliyorsunuz. Çoğu zaten Trabzon'da ama ya yarın ya öbür gün teslim edilir diye düşünüyorum. Şu an Rıfat'ın e, atlet falan sipariş verdi. Çorap. Onları göstermeyeceğim. Onlar içeride. Normal düz siyah çorap ve atlet geldi. Ben kendime pasta tabağı sipariş vermiştim. Zaten size de pasta tabağı sipariş verdiğimi söyledim. Hadi gelin şimdi beraber açıp beraber bakalım nasıl bir şey. Çok heyecanlıyım. Evet, şöyle kargom geldi. Rıfat sadece ağzını açtı. Dikkat kırılır şey de vardı. Eğer beğenirsem sizin için de aşağı linkini koyarım. Oo, bayağı güzel gelmiş. Böyle bayağı sert bir e, şey materyalini paketlemişler. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle. Şu an bir ses gelmiyor. Herhangi bir kırık sesi. Beraber açalım <laughs> Rıfat da yanımda.
Ben kontrol ettim onu.
Böyle nasıl açtı?
Yo, bu taraftan kapattım, bakmadım tekrar.
Kapalıydı. Ha, Rıfat bakmış bile. Evet. İçinden şey de çıktı. Köpük de çıktı arkadaşlar. Tam sabitlesin, sallanmasın diye.
Sallanma.
Açıyorum şimdi. Oo, çok hoşuma gitti şimdiden. Umarım size karanlık çıkmıyordur. Aa, streçlemişler güzelce. Bayağı hoşuma gitti yalnız. Ben bunların altı tanesini doksan liraya aldım kızlar. Diğer tabaklarım çünkü hep şeydi, kırıldı. Bu bildiğiniz pasta tabağı. Şurada biraz ortasında bir minicik bir siyahlık var, görüyor musunuz? O şey kırılma falan değil, tamamıyla şuranın siyahlığı. Herhalde yıkanınca çıkar diye düşünüyorum. Kenarlarındaki altın şeyleri güzel. Umarım yıkadıkça çıkmaz. Daha sonra şöyle bir model var. Hepsinin modelleri değişik her tabağın bu arada. Araya da pıt pıt koymuşlar. Bence kargo harika gelmiş. Şöyle. Diğeri benekli. Şöyle göstereyim. Bir diğeri de şöyle ince benekli. Yani her şeyinde farklı. Biri de şöyle ortasında yuvarlak var. Gayet beğendim. Çok şık duruyor. Markası ne yazıyor bilmiyorum. Türkiye'de üretilmiş ama ben aşırı beğendim. Yani hepsini böyle farklı. Kimi ince çizgiyse kimi kalın çizgi, kimi ince benekse kimi şey, mesela birinin içi boş, biri içinin dolu. Şöyle yan yana göstereyim, daha iyi anlarsınız.
Biri kalınsa biri ince yapmışlar. Ben size bunu aşağıya linklerim. Siz de bakarsınız. Birileri şöyle yan yana getireyim. Aşırı beğendim. Diğerlerinde en azından fazla tabak yerine şöyle artık bunları kullanırım. Kahvaltılık içinde, pasta servisleri içinde bence harika oldu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi salonda topladık. Şimdi televizyonu kapatıyorum. Ay bulamadım. Arkadaş kumandayı bozduğu için televizyonu buradan açıp kapatıyoruz. Umarım şöyle güzel gözüküyorumdur. Heh. Şimdi şurada da iki üç tane oyuncak var. Yanımıza da iki üç tane oyuncak alalım orada oynasın diye. Evet. Bugünlük bu kadar. Her şey bu. İzninizi isteyeceğim zamana geldik. Şimdi evimi topladım. <laughs> Bütün gün dinlenirsen böyle olur videosuydu bu. Benim sizlere hazırladığım. Ama akşamüstü her şey bitmiş oldu. Saat sekiz buçuk ve tamamdır. Ee, hala kov, çöp kovasını, <laughs> çöp kovası diyorum, patates kovasını boyamadık. Çünkü son dakika bir e, misafirliğe çağrıldık. Yoksa bugün onu hallederdik. O zaman hepinizi çok öpüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Timur'u giderken hani pij- takım pijamasını giydirdim. Çünkü e, hani uykuya dalar. Geldiğimizde de üstünü değiştirmekle uğraşmayız dedim. Timur hemen oradan bir oyuncağını aldı bile. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Lütfen kanalıma destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Burada bir bildirim zili var. Eğer onu tıklarsanız aktifleştirdiğinizde videolarımı yüklediğimde ilk siz haberdar olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Aşağıya açıklamalar kısmına link de bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilirsiniz. Hepinizi tekrar çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.